Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, nasılsınız? İyi, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir klan savaşı savaş tekrarıyla beraberiz. Ee, çok özel bir saldırı var burada. Onu izletmek istiyorum öncelikle. Arkadaşlar burada videoyu çok kısa bölüyorum. Artık yeni bir sponsorumuz var. VatanGame. Muhtemelen e, çoğunuz bu siteyi biliyorsunuzdur zaten. Oyun içinde yapılacağınız alışverişleri daha ucuz ve daha uygun bir fiyata Vatan Game'de yapabilirsiniz. Mesela altın bilet oyun içinde iki yüz seksen lira, Vatan Game'de iki yüz on bir lira. Kesinlikle tercih edebilirsiniz. Güvenilirdir zaten. Supercell tarafından da onaylıdır. Aklınızda bulunsun. Ee, şimdiden hayırlı olsun dilekleriniz için de teşekkür ederim. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Yani muhteşem bir süper okçu saldırısı var. Ee, yani başlığa falan da koymuşumdur zaten. Belki kapak fotoğrafına da koymuşumdur. Hem kraliçeyi hem de şampiyonu kullanmadan üç yıldız alıyor Enes. Enes valla hani çok güzel değer alıyor süper okçularla gördüğünüz gibi. Çok güzel bir noktaya indirdi. Görünmezliği falan aktif etti belediye binasının o kısımda. Yani oradaki X yayları, cehennem kuleleri, monolit. Yani ne var ne yok düştü ya. Ordu zaten ilerlemeye devam ediyor. Ordu da ölmedi. Ee, sanırım şu üst kısımdan atacaktı Barbar Kralı sadece. Onun dışında herhangi bir şekilde <laughs> müdahale etmeyecek. Atacak. Evet, şu anda gönderdi. Gördüğünüz gibi alt kısım neredeyse tamamen tertemiz oldu. Ee, Baykuş ve şampiyon koruyucu bu kısmı temizliyor. Barbar Kral iç kısma girdi ve orayı temizledi. Yani mükemmel, muhteşem bir saldırı ya. Hem kraliçeyi kullanmıyor hem şampiyonu kullanmıyor. Bana kalırsa hani gerçekten çok güzel saldırı. Bunları zaten canlı yayında yapmıştık. Kaçıran arkadaşlar için tekrardan böyle izletmek istedim. Çok güzel bir saldırıyı, tekrardan ellerine sağlık. Yani iki kahraman e, kullanmaması da zaten bayağı e, <laughs> havalı oldu yani bana kalırsa. Çünkü genellikle şey oluyordu. Ya bir kahraman kullanılmıyor ki genellikle şampiyon oluyor da ya da hepsi kullanılıyordu ama ikisini de kullanmadan çok temiz bir üç yıldız aldı. Şimdi İbrahim'in saldırısı var. Yine süper okçulu bir e, klon saldırı yapıyor. Klonlu süper ej... ama hepsi birbirine karıştı. Ejder klonlu bir ordu yapıyor. Evet, bu şekilde bu şekilde doğru. E, patlatıcılar bu kısımlarda. Bakalım şu görünmezliği nasıl aktif edecek. Aa, alt kısımdan gönderdi. İki görünmezliği aktif etti ve geri çağırmayla kraliçeyi aldı. Çok güzel. Saldırıya hızlı başması, başlaması lazım ama. O görünmezlikler tekrar aktif olur çünkü. Tekli cehennem için iskelet gönderdi. Mantıklı. Evet, sanırım Zeppelin'i yakın kısımdan gönderecek. Ejderler aynen öyle bıraktığı için. Görünmezlik bu arada doluyor ya. Biraz hızlı olsa. Ee, evet. Neredeyse yani ucu ucuna yetişti mi? Abi klonlar son anda çalışmış. Vallahi son anda çalışmış. Şuradaki görünmezlik tekrar aktif oldu bu arada. Üst kısımda şampiyon ve kraliçe güzel iş çıkarmış diyebiliriz. Ordu hala güçlü bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Şampiyon da aynı şekilde orada bayağı tuzağa muzağa yakalandı ama yani gereken temizliği yapmış ya. Tekli cehennemde durduramayacak zaten. Eline sağlık. Çok tatlı bir üç yıldız almış. Yani bu ejder saldırısı son zamanlarda bayağı meta oldu. Son zaman dedim de yani iki hafta üç hafta belki daha fazla olmuş bile olabilir. E, çok güzel iş yapıyor. Yani eğer ki ekipmanlarınız falan da uygunsa kesinlikle deneyebilirsiniz. Hemen yine İbrahim bir saldırısını daha göstereceğim. Bu da aynı e, troll düzen çift görünmezlikli. Buna karşı da çok güzel bir saldırı yapıyor.
Bebek ejderle buradan temizlik yaptı. Bakalım kraliçeyi evet bu noktadan kullandı. İki e, patlatıcıyı da etkisiz hale getirdi ve görünmezlikleri de aktif oldu. Yani çok güzel bir değer aldı bana kalırsa. Kraliçeyi e, sağ kısma tekrardan e, gönderdi. Geri çağırmayla. Ejderlerle ve Zeppelin'le giriş yaptı. Orta kısımda görünmezler, görünmezler aktif olmadan evet çok güzel bir şekilde klonladı. Abi çok güzel değer aldı. Kasırgayı da çıkardı ve kasırga boşa düştü. Yani herhangi bir askere zarar vermedi, döndürmedi falan. Çok güzel değer aldı bana kalırsa. Eline sağlık. Tekli cehennem Barbar Kralı tuttu ve sanırım onun için atacağımız evet büyümüz de yokmuş. Burada sadece seken top kaldı ki o da ejderler için herhangi bir tehdit değil. Rahat bir şekilde üç yıldız almış. Ellerine sağlık. Ya, troll düzenlere çok güzel gidiyor. Çünkü dev görünmezliği aktif ettiği için rahat bir şekilde üç yıldız alınıyor. Evet. Ee, son savaşımıza da bakalım. İlk saldırıda ben varmışım. Ee, evet. Bunda hala kralı maxlayamadı. Yani seksen sekiz seviye kral var. Ona rağmen yine <laughs> güzel bir üç yıldız aldık. Köşe temiz yaptıktan sonra Barbar Kralı direkt burayı temizlesin diye gönderiyorum. Ardından direkt belediye üzerinden giriş yapacağım orduyla. Bu düzenlerde aynı taktiği yapıyorum her defasında. Hiç şaşmıyor yani ve genellikle de çalışıyor. Evet, uçan kışlayı bıraktıktan sonra Barbar Kral da güzel temizlik yaptı. Orduya başladım hızlıca. Sarmaşığı da güzel bir noktada kullanacağız. Zehir büyüsü vardı elimde. Minyon çıkması iyi oldu Klan Kalesi'nden. İyi ve anlamsız oldu yani. Genellikle buz golemi çıkıyor çünkü. Ama benim işime geldi tabii ki. Güzel bir şekilde sarmaşığı da kullandıktan sonra ordu ilerlemeye, ilerlemeye devam ediyor. Tilkimiz olmadığı için maalesef şampiyonda kazıcıyla, kazıcıyla idare etmek durumundayız. Burada monoliti açıkta bıraktım. Pekka zaten çok rahat bir şekilde onu indirdi. Ordu pe- Kartal topun oraya geldikten sonra zaten hızlı hızlı ilerlemeye devam ediyor. Savunmalar da bitti sayılır. Zaten iki tane ağır savunma kaldı. Bir tanesi seken top, bir tanesi de çoklu okçu kulesi. Onlar içinde bir tane buz büyümüz vardı. Ve cehennem kulesi dahil üçünü de dondurarak rahat bir şekilde üç yıldız aldık gördüğünüz gibi. Adam bütün bombaları da iç kısma koymuş gördüğünüz gibi. altı tane bomba vardı iç kısımda, hepsi patladı. Yani orayı sarmaşık atmasak ordu kesinlikle o kısımda ölürdü yani, onu biliyorum. Net bir şekilde de söyleyebilirim. Evet, yine bir süper okçu saldırısı. Çift görünmezlik, pardon, öfke kulesi var bu defa. Ee, çok güzel bir noktaya indirdi. Alacağı değere bakın abi şimdi. Belediye binası, oradan kartal topu, çoklu okçu kulesi falan filan. Aynı şekilde koruyucu altarını da aldı. Belediye binası düştü evet. Rakip kralı kesti ve şampiyonu kesti. Kraliçeyi kesemedik. Kraliçe uzaktaymış zaten. Mükemmel bir değer aldı bana kalırsa. Titan çıktı klan kalesinden. Bebek ejderi vuruyor. Buz golemini kraliçe e, indirecek şimdi zaten.
Hmm.
Ejderler için yani dümdüz bir koridor var. Rahat bir şekilde ilerleyecek. Herhangi bir yere kayma ihtimali yok çünkü. Sadece şu dışarıdakiler biraz terbiyesizlik yapmış ama o kadar da olsun değil mi? Hani <laughs> hatasız. E, ordu olmaz daha doğrusu ya. Kul, kul, kul da olmaz da ordu da olmaz.
Her neyse. Barbar Kral burada tek başına temizlik yaptı. Arka kısımda temizlik yapacak herhangi bir askerimiz yok yani. Minyon var. Onun da hava soğumasını atamayız. Onlar bekleyecek maalesef. Şampiyon yeteneği daha duruyor. Tilki de aynı şekilde yaşamaya devam ediyor. Buz büyümüz var. Onda muhtemelen çoklu okçu kulesinde, pardon çoklu e, seken top. Hepsinin ismi birbirine karıştı. Orada <laughs> kullandık işte. Rahat bir şekilde oradan çıktık. Yani dört tane kahraman da yaşıyor. Barbar Kral'ın canı yok. Kraliçenin yeteneği falan duruyor. Ellerine sağlık. Rahat bir üç yıldızdı. üç numarada yine benim bir e, saldırım var. Spam saldırısı. Bu düzende muhtemelen çok görüyorsunuzdur yani. Düzende şey kupada falan hala kullanılıyor ki bazı klan savaşlarında da e, kullanılıyor. Ya bu düzen genellikle süper okçuya falan anti ya. Onu söyleyebilirim. Onun dışında diğer ordularla genellikle rahat bir şekilde üç yıldız alınabiliyor bu düzende. Barbar Kral güzel bir temizlik yapıyor. Orduyu da başlatacağız birazdan. Uçan kışlayı gönderdik. Evet, orduyu da gönderdik şimdi. Oradaki seken top yani biraz problem çıkarmış. Klan kalesinden buz golemler de aynı şekilde ama neyse yine de ilerliyoruz ya bana kalırsa. Eyvah, orman binicileri çok kaymış. Hatta ikiye bölündü orman binicileri. Çok kötü oldu. Normalde tercih edilmeyecek bir e, tercih edilmeyecek bir strateji e, an, konuşamadım. Ne diyeceğimi de unuttum. Evet, biraz kötü oldu yani. Her neyse güzel topladık ama ya. Geri kraliçenin içeri girmesi bence iyi oldu. Aynı şekilde e, şampiyon da yeteneği hala elimizde. Şampiyon da işte tilki olsa mesela çok rahatlatacak elimizi. Evet, kraliçeyi maalesef kaybettik. Şu anda burada üç yıldız gelmez gibi görünüyor değil mi? Yani saldırırken ben de aynısını hissediyordum. Ancak öfke büyüsü ve şampiyonu güzel kombinledik. O kısımda çok güzel çıkardık yani şampiyonu. Eğer ki o öfke büyüsü olmasaydı bence buradan üç yıldız gelmeyecekti. Pekka falan kaldı zaten geriye, öyle ağır bir gücümüz kalmadı. Az ama güçlü vuran birimler <laughs> diyebilirim. Buradan da üç yıldız almayı başardık zar zor olsa da. Zaten son saldırı bu kalmıştı. Rakip olarak bu kalmıştı. Onu da üçlemeyi başardık. altmış yıldıza tamamladık. Evet, burada da böyle bir e, troll düzen var. Görünmezlik büyüsü yine e, problem çıkartacak bir yerde. Belediye binasını, belediye binasını görünmez yapıyor. Şöyle iki x alalım. Kartal topunun orada indirdik Zeppelin'i. İç kısma doğru da klonladık. O kısımdan çok güzel değer alacağız ya bu arada. İkinci çoklu düşer mi? Düşmedi ama olsun. Kayasıçarı falan aldık. Seken topu da alamadık ama o çok güzel değer aldık. Ya şu kısım bomboş kaldı verdi bir anda. Bence çok güzel bir değer geldi. Ejderler zaten o kısımdan gider diye düşünüyorum da. Gitmeyecek mi? Kahramanları göndermiş pekala. Orduyu nereden gönderecek acaba? Bekliyorum. Barbar Kral'ın yeteneği kullanıldı. Orduyu hala göndermedi. Bu kısımdan gönderdi. Aslında biraz da erken gönderse ne olurdu? Bilemedim. Yani bayağı, bayağı beklemiş ama.
Evet, şu anda gidişat güzel. Ee, koruyucudaki öfke taşı çok güzel destek sağlıyor. Kral iç kısma kadar geldi. Buz büyüsü monolite kullanıldı. Yeteneği basıldı şu anda koruyucunun da. Yani çoklu cehennem olduğu için ejderleri büyük bir problem çıkarmıyor. Tekli cehennem olsa biraz korkuturdu. Şampiyon nereden dahil etmiş? Evet, arka kısmından da şampiyon dahil etmiş. Yani bütün kahramanlar da güzel yaşamış valla. Gerçekten eline sağlık. Buradaki Devok biraz boşa gitti. Bir seviye ne alaka bilmiyorum. Keşke <laughs> farklı bir şey koysaydı. Belki de amacı burada görünmezliği aktif etmekti ama muhtemelen ya unuttu ya da kaydı kraliçe, o yüzden kullanmadı falan bilmiyorum. Yine de rahat bir şekilde olmasa da üç yıldız almış. üç tane kahraman hala yaşıyordu. Ellerine sağlık. Evet, burada benim yine bir saldırım var. Evet, bu düzenler de hep aynı şekilde ya, dediğim gibi. Ya böyle belediye binası bir kompartmanda duruyor gibi ise bu kısmı Barbar Kral'a temizliyoruz. Ondan sonra orduyu belediye binasına gönderiyoruz. Böyle çok güzel sonuç alıyorum yani ben hem kupa savaşlarında hem gördüğünüz gibi efsanelik savaşları, pardon, e, klan savaşlarında. Evet, Barbar Kral'ın temizliğini şöyle dört x alalım, hızlandır, hızlandıralım orayı. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat temizlik yaptı. Uçan kışlayı da birazdan bırakacaktım. Şöyle bıraktım. Orduyu direkt gönderdim. Hiç beklemeye gerek yok. Sadece burada güzel temizlik olmadığı için şu kısımda orada sarmaşık kullanıyoruz mecburen. Ve buradaki buz golemini e, benim Valkür falan kesiyor tek başına. Burada şampiyon özelliğine yanlışlıkla basmıştım. O yüzden e, biraz erken gidiyor. Hem biniciler hem de şampiyon. Gerçi şampiyon ölmemiş daha, hala ilerliyor da. Sarmaşığı yine aynı noktada kullandık. Kartalı indirdik. Monolite geldik. Oradaki öfke büyüsü zaten durdurulamaz yaptı oradaki bütün askerleri. Rahat bir şekilde buradan üç yıldız geldi. Orduyu hala görüyorsunuz. Valkürler temizlik yapmaya devam ediyor. Aynı şekilde üç tane kahraman var. Yani koru şampiyon yeteneğini yanlışla baş, basmış olmamıza rağmen e, rahat bir savaş oldu bana kalırsa. Şöyle dört x'e alalım, bitirelim bir an önce. Rahat bir saldırıydı aynen. E, burada da benim bir tane ejder saldırım var. Onu da izleteyim. Böyle sıkı fıkı düzenlere genellikle tavsiye etmiyorum ejder yapmanızı ama aynı şekilde orman binici de çok iyi gitmiyor. Bu düzenlere süper okçu falan güzel gidiyor ya. Ancak e, güzel bir noktadan gördüğünüz gibi kullandık. İki patlatıcıyı da aktif ettik. Pardon, indirdik. Şöyle iki x alalım. Ejderleri spamladık. E, Barbar Kralı da kraliçenin önüne koyduk ve Zeppelin'i gönderdik. Orta kısımda güzel değer vardı. Hem kartal hem monolit vardı. Gördüğünüz gibi çok rahat e, değer aldık oradan. Kartalı biraz gecikmeli olsa da indireceğiz gibi. Aynen, ejderler geldi o kısma. Barbar Kral'ın yeteneği falan kullanılmış ama güzel değer aldığı için e, bence buna değerdi. Evet, güzel değer aldığı için bence buna değerdi. Evet, e, şampiyonumuzu da üst kısımdan dahil ettik. Maalesef orada biraz yalnız kaldı. O ejderlerin hepsi dış kısma gitti. Yeteneği patladı o yüzden. Yine de bekletiyorum hani öfke büyüsünü. Şu anda kullandım ejderler bir an önce hızlansın diye. Yani burada aslında havaya vuran bir ço- çoklu okçu kulesi. Bir de burada e, Tesla kaldı. Onun dışında başka bir şey kalmadı.
Ve ejderler zar zor da olsa buradan üç yıldız almayı başardı. Yani dediğim gibi sıkı düzenlere bu şekilde e, tavsiye etmiyorum ejder klon yapmayı. Ama Süper Okçu çok güzel çalışıyor. Aynı şekilde elektro ejder saldırıları da çok güzel gidiyor. Evet, şöyle son binada düştü. üç yıldızı aldık. Bir tane daha var değil mi? Annem varmış, dokuz numara. Bir de bunu izletip kapatacağım. Bu da bana bayağı riskli bir düzen gibi gelmişti. Şöyle iki x'e aldım, hızlıca izleyelim. E, kraliçeyi şu köşeden bir yerden atıyor olmam lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı bekledim yani emin olmak için. Evet, oradan attık. Bayağı bekledim ama yani. Güvenemedim çünkü. Patlatıcıların ikisini de ucu ucuna indirdik yani. Çok güzel değer aldık bana kalırsa. Kraliçenin önüne Barbar Kralı gönderdim. Orduyu sağ taraftan köşeden kartal topun üzerinden gönderdim. Zeppelin'i de pozisyonlandırdım ve e, şu anda koruyucu yeteneğiyle koruyarak Zeppelin'i gönderdik. Tek klon kullanıyorum gördüğünüz gibi. Orada zaten e, tek klon alması gereken değeri alıyor. Ki hatta fazlasını bile alıyor. Buradaki tekli cehenneme kadar geliyor. Diğer klonu da burada şeyde kullanıyorum. Kraliçeyi falan öldürmek için. E, oradan hızlıca çıkalım e, istediğim için kullandım. Yani şu anda bu saldırıda bence şampiyonu kullanmaya gerek yoktu. Ben neden attım? Daha hızlı üçlensin diye attım kesinlikle. Gördüğünüz gibi ejderler ve diğer kahramanlar zaten rahat rahat üç yıldız getirecekti. Evet, e, lig öncesi son sa- klan savaşımızda kazandık. Hemen şöyle serimizi göstereyim. E, şöyle geçeyim. on sekiz oldu yani bayağı güzel gidiyoruz. Neredeyse bütün rakiplere full atıyoruz. Sadece şurada on ikinci mıntıka klanına full atamadık. Onun dışında gayet güzel bir şekilde full ata ata gidiyoruz. Umarım ki bu şekilde de devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.